Annesi üzerine basınca öldü zannedildi. Minik civciv küçük bir kalp masajıyla hayata tutundu. Mucize olay Erzurum'un Oltu ilçesinde yaşandı. Yıldız Tekin ailesinin civcivlerinden birinin üzerine anne tavuk fark etmeyerek bastı. Bunun üzerine civcivin öldüğü düşünüldü. Çöpe atılmak istendi. Ancak o sırada civcivde bir hareketlilik görüldü.
Belki yaşar diye şansımızı deneyip civcive kalp masajına başladık. Aynı zamanda suni solunum da yapmaya çalıştık.
O kalp masajı minik civcivi hayata döndürdü. Civciv sağlıklı bir şekilde kardeşleriyle buluştu.
Biz de civcive üzüntülü bir şekilde bakarken e, ufak bir hareket gördüm ben civcivde. Belki yaşar diye şansımızı deneyip civcive kalp masajına başladık. Aynı zamanda suni solunum da yapmaya çalıştım. Bir on beş dakikalık e, uğraş sonucu e, civcivi kendine getirdik ve kardeşlerinin ve annesinin yanına katarak hayata döndürmeye başardık. Küçük büyük demeden bir canı da kurtarmış olmanın sevincini e, yaşıyoruz.